Ve şimdi aşk dansını yapacağız.
Şimdi seni ısıracağım.
Ay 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 ay.
Aman tamam korkma.
Ay öleceğim, ay öleceğim, ay öleceğim.
Ay korkma korkma. Allah ben Avni'yim, korkma ben Avni'yim.
Avni, sen misin evladım?
Benim tabii halacığım. İnanmıyorsan doğum lekeme bak. Annemin bana hamileyken aşırdığı üzümler hala kolumda. <laughs>
Neden kılık değiştirdin evladım?
Ha halacığım, Toprak Peri'nin doğum günü var. Maskeli balo yapacaklar. Ben de kostüm değiştireceğim. Bir sürü kostüm aldım, onları deneyeceğim demiştim ya sana.
Güzel, çok güzel.
Dedim mi? Hiç öyle bir şey hatırlamıyorum.
Tabii sen bir saniye önceyi bile unutuyorsun. Nereden hatırlayacaksın? Ama ben yine de şansımı deneyeceğim. Bak hala, ben şimdi içeri gidip başka kılıkta geleceğim. Sakın korkma, tamam mı? Senden fikir vermeni istiyorum. Oraya giderken hangi kostümle gideyim?
Orası neresi?
Aa, hala dedim ya, Eda'nın ufaklığının partisi var diye, doğum günü partisi var diye.
Çoluk çocuğun partisinde senin ne işin var?
Hala, o yalnızca bir çocuk değil, o aynı zamanda peri. Düşünsene, perilerin yanında olmak için 40 yılda bir gelen fırsat bu. Onun için ben gidip hemen kostümümü değiştirip geleceğim ve senden fikir alacağım, tamam mı? Hadi, sağlıcakla kal.
Ey güzel Allah! Ya Avni'ye akıl fikir ver, ya bizi onun aklını alan bu gelinden kurtar.
Neler oluyor? Taksi Şoförleri Akademisi'nden yeni mezun olan biri yine gösteriye mi çıkmış? Ha. Frene bas! Dön! Dön!
Evet, nasıl? <laughs> Ben örümcek adamım. Nasıl olmuş?
Sen örümcek adam, sen televizyondaki kim?
Sakin olun Bayan Carnes. Ben profesörü arıyorum.
Örümcek adam diye biri yok. O çizgi roman kahramanı. Ben onun kılığına girdim.
Zarar
Avniyim, Avniyim, Avni.
Sen Avni'ysen ben de kedi kızın anneanne olmuş haliyim.
Ne?
Hırsızsın değil mi sen? Eskiden başlarına çorap geçirirlerdi. Şimdi böyle güpegündüz evlere dalıyorlar. Ayaklarım kırık diye ses etmeyeceğimi sanma.
Dur.
Oturduğum yerden paralarım seni Ali vallahi.
Ama yapma halacığım, oynama halacığım yapma. Hani ben kostüm değiştirecektim ya, içeri gidip kostüm değiştirdim. Ben Avni'yim, ben Avni'yim, Avni hala.
Avni'ymiş. Külahıma anlat bunu sen. Ne Avni'si?
Hala ben Avni'yim ama.
Ne Avni'si?
Halacığım.
Pis hırsız seni!
Avni'yim ben, Avni.
Ah!
Doktor Connors'a ne yaptığını öğrenmek istiyorum.
Bu ne kılık Avni? Bu ne maskaralık? Utanmıyor musun sen?
İşte şimdi sinirlendim.
Hadi be hala be, hadi be hala be. Halacığım bak. Ama halacığım ne olur bir kere baksan.
Televizyon seyrediyorum.
Ama halacığım ne olur bir fikrini söyle. Bu akşam için yani bu kılıkta mı gideyim yoksa Drakula kılığında mı?
Karışmam ben, ne halim varsa gör.
Ama şimdi niye surat yapıyorsun halacığım?
Surat yapmıyorum, acıyorum sana. O gelin yaptı seni böyle. Abuk sabuk şeyler yapıyorsun, aklını aldı.
Bak halacığım inanmayacaksın ama bu sefer Suzan'ın hiç alakası yok.
Ne o? Gene beni mi anıyordunuz bununla?
Ah, gel de bak kocana, ite kaka mecnun ettin adamcağızı.
Aa Avni, bu ne kılık hayatım? Ay halanın şortu mu bu?
Teessüf ederim Suzan, akşamki balo için hazırlandığımı biliyorsun. Ama halam senden biliyor. Benim aklımı kaçırdığımı sanıyor.
Çocuk partisine gidecekmiş. Gör bak mutluluğu nerelerde arıyor evladım.
Yani teessüf ederim Mevhibe Hanım. Dünya yıkılsa benden bileceksiniz. Ay o gerçekten çocuk partisi var. Bakın ben de gidiyorum.
Ay külliyen deli olmuşsunuz siz. Yazık günahtır, boşanın bitsin.
Aa, aa! Avni! Ne diyor bu halam? Vallahi uçacağım şu süpürgeyle ha!
Sakin ol Suzan, sakin ol. Yani onun zamanında böyle balo falan mı vardı? Şaşırıyor kadıncağız. Hele beni bu kıyafette görünce aklına başka şeyler geliyor. Hem sen onu bunu bırak da elinde böyle salladığın şey ne öyle?
Aksesuarım. Akşam giderken bunu da götüreceğim. Nasıl?
Aa, ben de 40 yılda bir temizlik yapacaksın sandım.
Salak.
Hadi karıcığım hazırlanalım, geç kalacağız. Aa, sen daha giyinmemişsin bile.
Avni!
Aman şaka yaptım, şaka yaptım.
Nasıl, beğendin mi?
Seni zaten her sabah böyle görüyorum.
Sen bir dama çıksana uçmaya.
Gecenin en garip çifti biz olacağız.
Aman sanki normalde farklıyız da. Hadi hadi hazır sen çıkalım, sökmeyeyim ağlarını damarından hadi.
Çıkıyorum.
Ben de geliyorum.
Suratı da ne kadar benziyor sana! Aa, hele gözleri tıpkı!
Sen doğru konuşmasını bilmez misin?
Laf söyledi
Aa, Allah iyiliğini versin.
Dua et patrona.
Halacığım karanlıkta televizyon seyredilir mi? Gözlerin bozulacak.
Karanlıkta mıyım ben?
Hayır, şimdi aydınlıktasın tabii çünkü ben yaktım.
Ha.
Hadi şu televizyonu kapatalım da gidiyoruz.
Aa, nasıl yani? Bu da mı geliyor?
Aa, yaşlı başlı kadın evde bırakılır mı canım?
Fesübhanallah, ben cadı desem kabahat olur.
Bırakın yorum yapmayı da gelecek misiniz gelmeyecek misiniz onu söyleyin esas cadı.
Ben gelmiyorum hiçbir yere.
Ama çok geç döneceğiz halacığım.
Ne zaman dönerseniz dönün, ben bu kılıkta sizle bir yere gitmem.
Aman niye ısrar ediyorsun Avni? Gelmezse gelmesin.
Ama halacığım gideceğimiz yerde bir sürü çocuk var. Sen çocukları çok seversin.
İstemem dedim. Hadi size iyi eğlenceler. Geceleyin birileri yakalayıp sizi tımarhaneye tıkınca arar haber verirsiniz.
Yürü Avni yürü, hadi gidelim artık yeter.
Nesi var bilmem gülüşünde, çekiyor beni kendisine. Nesi var bilmem bakışında, takıyor beni arkasına. Bir şeyler var besbelli, herkesten bambaşka, beni beni düşüren aşka. Nesi var elini tutuşunda, çözülür bedenin bağı birden.
Avni! Suzan!
Nefesim
Biriniz bir bardak su verir misiniz bana?
yeniden. Ne sihir derler ne büyü.
Ay ne yapıyor bunlar içeride 2 saattir?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.